Merhaba arkadaşlar. Şubat ayı ilişki seti açılımınız için buradayız. Aynı anda Şubat ayı kariyer açılımınız da paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Ayrıca tüm burçların Şubat ayı genel ve zen açılımları da halihazırda paylaşıldı. Kanalımda oynatma listelerinden ulaşarak izleyebilirsiniz. Kolektifte en çok ihtiyacı olan boğa burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi ve dayanışma dolu rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan boğa burcu dostlarımızın Şubat ayı ilişki enerjilerini sevgi ve dayanışmayla alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Ben şunu hissediyorum. Pekala. Aynı zamanda partner enerjilerinizi alalım. Bu mesajın sahibi boğa burcu dostlarımızın Şubat ayı partner enerjilerini sevgi ve dayanışmayla alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Bir istikrarsızlık ve uyumsuzluk söz konusu. Bakalım. <clears throat> Destekleyici mesajlarımızı alalım. Bu mesajın sahibi boğa burcu dostlarımızın Şubat ayı ilişki enerjilerini sevgi ve dayanışmayla. Peki seni de alalım. Aldım, kabul ettim ve partner enerjilerini, Şubat ayı boğa burcu partner enerjilerini sevgi ve dayanışmayla alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Peki buraya da 3 tane alalım. Madem öyle alalım. Bakalım bunları da görelim. Şimdi mesele anlaşıldı. Sevgili Boğa Burcu, bir tür vazgeçemeyiş hali görüyoruz burada. Fakat sağlıksız bir yerden de geliyor, bahsedeceğim. Burada görüyoruz zaten.
Evet, karşınızdaki birey yani bir noktada artık zaten ilişkide geri çekilmiş durumda ve içindeki sesi dinliyor. Burada da görüyoruz bunu. İç sesin fısıltısı. Zaten açık bir kapı var burada. Kapı aralanmış. Bu kapıdan geçip gitmeyi düşünüyor. Şu anda düşünüyor yalnız. Halen daha geçip gitmiş değil. Aynı zamanda lafı pek bir karakter var karşınızda. Yani kırıcı ve yaralayıcı bir ifadeye sahip olduğunu burada da görüyoruz. Burada da görüyoruz. Ağır sözler sarf etmiş olabilir fakat bu kötü bir insan olduğundan değildir. Bazı yorgunlukları olduğunu görüyoruz. Bazen bizler yorgun hissettiğimizde, kırıldığımız için, yaralandığımız için öfkeyle iletişim açığa çıkarabiliyoruz. Aslında hayrımıza hizmet etmez. Çünkü yanlış üslup doğru sözün celladıdır demişler. Çok doğrudur. O yüzden sevgili Boğa burcunun partneri şu andan itibaren iletişiminizde ağır söz, patavatsız iletişim, bunlara bence birazcık özen gösterin. Gerek yok çünkü. Yani sizde de, ilişkinize de, karşınızdaki kişiye de zarar verir bu. Yorgun hissettiğinizi, yaralanmış olduğunuzu görüyorum. Ama ne olursa olsun burayı ehlileştirirseniz sizin içiniz birazcık daha rahat olur, serin olur. Çünkü ağır sözler, ağır duygular içerir ve hepsi sizin içinizi yakıp kavurur. Karşınızdakinden çok size zarar verir. Onu da belirtmiş olalım burada. İlerleyelim. Şimdi ilk etapta zaten bir çarpışma görüyoruz. Şöyle ki sevgili Boğa burcu biraz böyle kendi sıcaklığınıza, kendi mutluluğunuza, kendi motivasyonları. Burada bir tek başınalık vardır. Yani eğer görseli görseydik bir atın üstünde tek başına hareket eden bir yapı görecektik. Şimdi karşınızdakinin çok yorgun hissettiğini gördüğüm için böyle biraz kendi burnunun dikine, kendi arzularına ve isteklerine biraz ben merkezinden odaklanan bir yapıyla açığa çıktınız muhtemelen. Burası yaralı, yorgun savaşçı gibi hissetmeye başladı. Çok mücadele ettim, çok fazla hareket ettim, edimde bulundum ve bir türlü bir yere varamadım. Artık böyle bir adım daha atacak halim kalmadı bu ilişkinin içinde. Çok yorgun hissediyorum gibi bir şikayet halini görüyoruz burada, yorgunluktan kaynaklanan. Şimdi aslında bir noktada siz U dönüşü yaptınız burada. Belki karşınızdakinin tutumlarından dolayı yaptığınız bir U dönüşü. Çünkü karşınızdaki biraz artık alanını korumaya başladı. Bireysel gücüne sahip çıkmaya başladı. Bireysel alanına sahip çıkmaya başladı. Biraz burada şöyle bir tutum vardır. Benim var olmak için sana ihtiyacım yok. Ben tek başıma da dingin, dengeli ve tam ve bütün eksiksiz hisseden bir varoluşum.
Yani bazısı belki özgürlüğünü ilan etti. Bazısı ilişkide tek başınalığını ilan etti burada. Bazısı da sınır belirledi. Alanına yaklaştırmaz oldu. Şimdi bir noktada siz orada U dönüşü yaptınız. Burada ne oldu? İşte burada söz veriyorsunuz. Burada söz veriyorsunuz. Burada söz veriyorsunuz. Belki direkt karşınızdakine söz veriyorum bundan sonra böyle olacak, söz veriyorum şöyle olacak demiyorsunuzdur belki. Fakat tutum olarak bir şeyleri onarmaya çalışıyor, iyileştirmeye çalışıyor olduğunuzu burada görüyorum. Sebebini de burada görüyorum. Bakın şimdi buradaki tutumun tam zıt kutbunu görüyoruz burada. Burası var olmak için benim sana ihtiyacım yok. Eğer sen beni yoruyorsan ben tek başıma da güçlüyüm derken siz burada bir tür yoksunluk hissediyorsunuz. Yani karşınızdaki birey sizin hayatınızdan çıktığında çok büyük bir parça eksilecekmiş gibi hissediyorsunuz. Dolayısıyla karşınızdakinin duruşu böylesine basiretli ve sınır belirleyen bir yapıyla açığa çıktığında siz biraz daha işte ilişkide tamlığı, bütünlüğü, stabilliği, istikrarı, nasıl tekrar toparlarız, başarırız gibi bir alana, yani ben alanından biz alanına geldiniz burada. Ama tahmin ediyorum bir yorgunluk var burada. Çünkü burası da 9, burası da 9. 9'lar tamamlanmadır. Yani karşınızdaki birey belirli süreçleri yaşadı da bu noktaya geldi. Yani böyle birdenbire olmadı bu tutumlar, birdenbire açığa çıkmadı. Şimdi burada da tekrar bir şeyleri iyileştirme, şifalandırma arzunuzu görüyoruz. Burası artık birazcık daha kendi duygusal özgürlüğüne, belki kendi hayallerine odaklanmaya başladı. Bambaşka yorumlayabilirdik ama bütün enerjileri gördüğüm için o şekilde yorumlamak son derece mümkün. Bir sadeleşmeye, özgürlüğe, duygusal özgürlüğe ihtiyaç duyduğunu görüyoruz. Artık yoğun duygular, karanlık duygular, yorucu bir duygusal varoluştan özgürleşmek istediğini görüyoruz. Buralarda çok yoruldu çünkü ne yaşadıysa. <clears throat> Nihayetinde zaten burada biraz keskin, fevri konuşmalar yaptığını da görüyoruz. Bir saniye canlar. Isıtıcıyı kapattım. Şimdi öyle bir mevsim ki kapatıyorsun soğuk, açıyorsun çok sıcak. Kusura bakmayın lütfen. Nihayetinde birazcık artık daha özgürlükle sınırlarını belirleyen bir konuşma biçimi var burada ama kabul edelim biraz patavatsız, yani can yakıcı gelmiş olabilir size. Nihayetinde burada belirsizlik yaşıyorsunuz. Artık önümü tam olarak göremiyorum. Bu ilişkiyle ilgili bu ilişkinin geleceğini tam olarak göremiyorum. Burada kaygı var, paranoya var, vesvese var, illüzyonlar, sanrılar var. Dolayısıyla nihayetinde burası zaten geri çekildi. Yani Aynı evin içinde yaşıyor olsanız dahi buradaki geri çekilişi hissedersiniz. Çünkü birey çok yoruldum, zihinsel olarak çok yoruldum, çok acı çektim. Artık benim bir şeyleri değerlendirmem, düşünmem gereken bir döngü. Ve bariz bir şekilde bir ileriye doğru ya artık başka bir kapı aralandı onun için ve o kapıdan geçsem mi, gitsem mi, kalsam mı filan bunları düşünüyor anladığım kadarıyla. Tam olarak gittiğini görmüyorum ben. Gidememiş ama gitmeyi düşünüyor. Siz ise burada sağlıksız bir yerden, yalnız bakın bu sağlıksız bir tutum. Yani karşınızdaki hayatınızdan çıkıp gidiyor da onu çok büyük bir parça eksilecek gibi hissediyor olduğunuz için karşınızdakiyle bir kontrat yapmaya çalışıyorsanız dikkat edin. Çünkü sağlıklı bir yaklaşım değildir. Karşınızdakiyle sağlıklı bir birlik, beraberlik, bütünlük, uzlaşma, anlaşma, denge yaşayabilecek olduğunuza inanıyorsanız kontratlarınızı yapın. Öyle söyleyeyim. Bir dakika, bazı alanlara doğrulama alacağım. Merak ettiğim için. Mesela şu neden o kadar yorgun karşınızdaki birey? Bir onu almak istiyorum. Şurası. Evet, artık özgürleşmek istiyor. Yani artık köşeye sıkışmak istemiyorum. Bakın. Artık böyle çaresiz, eli kolu bağlı, zihinsel olarak köşeye sıkışmış, çözümsüz hissetmek istemiyorum. Artık kendimi sıkışmış olduğumu düşündüğüm yerden zihinsel olarak özgürleştirmeyi düşünüyorum. Zihinsel düze çıkış. Burada da zihinsel düze çıkış. Yani savaşları, güç savaşlarını, kaosu, şunu bunu bırakarak daha salih bir zihin yapısına, güzelliklere doğru ilerlemeyi hak ediyorum diyen bir partner var karşınızda ve tekrar yaşamdaki güzellikler, armağanlar ve mucizeler dediğimizde kendi bolluk bereketine, yani bireysel olarak yaşamdan gelecek güzellikler nedir'e bakıyor. Manzaraya öyle bakıyor. Biz yok burada. Karşınızdaki birey ilişkinin içinde ciddi anlamda yorulmuş, ciddi anlamda sıkışmış hissetmiş, zihinsel olarak çok yorulmuş, acı çekmiş. Burada da görüyoruz zaten. Buradaki yorgunluklarda da bunlardan bahsediliyor. O sebeple burada artık bir tek başınalık sürecini başlattı. Buradaki hayallerini merak ediyorum ya da orada nasıl bir tutuma sahip? Çünkü sizinle aynı frekansta değil. Burada artık duygusal olarak özgürlüğe odaklandığını iyice gözlemliyoruz. Buradaki doğrulamalardan sonra da gözlemliyoruz. Bakalım. Daha şöyle yapalım. Alalım.
Şimdi canlar, bazısı evli burada ve artık bu evlilikle alakalı içine sıkışmış olduğu bir hapishaneden özgürleşiyor olduğunu düşünüyor karşınızdaki birey. Eğer evli değilseniz de çok katı kuralların ve geleneklerin olduğu ve onu yorduğu bir alandan özgürleşiyor olduğunu düşünüyor. Bir hapishanedir kule çünkü. Kulenin kapısı yoktur. Birey içinde sıkışmıştır. Tepesine yıldırım çarpar. Birey ancak o zaman özgürleşebilir. Ve burada şöyle düşünüyor, yani ne kadar zor olursa olsun, benim için de ne kadar zorlayıcı ve sarsıcı olursa olsun benim özgürleşmem lazım. Yani özgürlüğü kendisine motto edinmiş bir partner var burada. Çünkü çok yoruldu. Çok yoruldu. Yani şimdi bu özel bir açılım olsa bir sürü doğrulama alırız neler yaşadığına dair. Ama yani bir şeyler yaşadı. Başında da söyledim açılımın. Boşuna değil buradaki sivri dil, ağır söz. Bir şeyler yaşadı. Çok sıkışmış hissetti. Ve bütün bunların sonucunda şu an artık özgürleşmeye odaklanmış durumda gibi görünüyor. Ama buradan itibaren tabii neler olur neler biter sizlerin irade alanıdır, sizlerin bileceği meseledir. Ben izninizle alandan çıkıyorum. Seviyorum sizi. Bir dahaki ilişki seti açılımınızla buluşmak üzere.